Evet, Bakara 203'e bakıyoruz. Evet, zikir demiş, yevm demiş, adet demiş, acele demiş. Burada günah yerine isim kelimesi kullanılmış. Bir de haşır demiş. Bakalım nasıl meal vermişler. Mina'da tayin edilmiş belli günlerde demiş. Mina diye bir şey yazıyor mu burada? Yazmıyor. Mina diye yazmıyor. Mina diye bir şey yazmıyor. Hacda Mina bir yer adı. Tayin edilmiş belli günlerde demiş. Tayin edilmiş yani Allah günlerde Allah'ı anınız demiş. Evet, zikir kelimesine anmak manası vermiş. Her kim 2 gün içinde acele ederse günaha girmez. Her kim 2 gün içinde acele ederse günaha girmez. Yani 2 gün kalıp giderse manasında herhalde bu. Kim orada daha uzun süre uzun kalırsa o da Allah'a karşı sorumluluğun bilincinde oldukça günaha girmemiş olur. Yani hac yasaklarına uyduğu sürece demiş, günaha girmemiş olur. O halde Allah'a karşı sorumluluğunuzun bilincinde olun ve sonunda Allah'ın huzurunda toplanacağınızı bilin demiş. Evet. Burada Allah'ın huzurunda toplanmak mahşer günüyle alakalı. Yani öldükten sonra yeniden dirilmeyle alakalı bir şey olarak yazmış herhalde bunlar. Herhalde öyle. Sayılı günlerde demiş. Sayılı günler demiş. Kurban Bayramı diye bilinen Zilhicce'nin 9-13 veya 10-13. günleridir demiş. Hatırlayın demiş. Allah, bu da zikir kelimesine bu anın demiş. Bu hatırlayın demiş. Takvalı, duyarlı olmak isteyenler için 2 gün içinde acele edip Mina'dan Mekke'ye dönmek isterse ona herhangi bir günah yoktur demiş. Dönüşü geciktirenler için de herhangi bir günah yoktur demiş. Evet, geciktiren. Peki 3. 5. 10. gün olabilir mi? Yani herhalde olamaz. Yani geciktirmekten kasıt 3. gün için. Yani 2 günde ya da 3. günde gideceksin. Ben bir hafta kalayım deyince bir hafta kalamıyorsun diye zannediyorum yani. Öyle olması lazım. Geciktirenler günah yoktur demiş. Allah'a karşı takvalı olun ve bilin ki hepiniz yalnızca onun huzurunda toplanacaksınız demiş. Evet, bu kısımda herhalde bir sıkıntı olmaz. Sayılı günlerde demiş bu da. Allah'ı anın demiş. Zikir anın demiş. Erdemli davrandıkları sürece bunu 2 günde bitirmek için acele edene bir günah yoktur demiş. Geri kalana da bir günah yoktur demiş. Allah'ı dinleyin ve onun huzurunda toplanacağınızı unutmayın demiş. Allah'ı dinleyin demiş bu.
Evet, değişik bir mana vermiş. Sayılı günlerde Allah'ı anın demiş. Kim acele edip 2 gün içinde dönerse ona günah yoktur demiş. Kim geri kalırsa takvalı olduğu takdirde ona da günah yoktur demiş. Bu da takvalı olduğu derken yani hac yasaklarına uymaya devam ettiği manasında herhalde anlamamız gerekiyor. Allah'a karşı takvalı olun ve bilin ki onun huzurunda toplanacaksınız demiş. Yani Allah'ı bir de bayramın birinci gününe eklenen günlerde anın demiş. Ve Süleymaniye Vakfı gene değişik bir şey yapmış. Madudat demiş, çoğuludur demiş. Birbirine eklenmiş anlamına geliyormuş. Bunlar Kurban Bayramı'nın birinci gününe eklenen ve 3 gündür demiş. Bu günlerde özel zikir şeytan taşlama sırasında yapılan dualardır demiş. Şeytan taşlama Kurban Bayramı'nın birinci gününde de yapıldığı için toplam 4 gün sürer demiş. Evet, böyle değişik bir şey yazmış. Yani buradaki zikirden kasıt şeytan taşlama ibadetiymiş herhalde. Ya burada Allah'ı zikredin derken şeytan taşlayın manası vermiş Süleymaniye Vakfı buna. Bakayım daha önceden de vermiş mi? Yo, vermemiş. Daha önceden böyle bir mana vermemiş de son baskısında böyle bir mana vermiş. Kim acele eder demiş, şeytan taşlamayı <coughs> eklenen 2 gün içinde tamamlarsa ona bir günah yoktur demiş. Kim bir gün daha kalırsa demiş, üçüncü günde taşlarsa ona da bir günah yoktur demiş. Bu yanlışlardan sakınanlar içindir demiş. Bu da değişik mana ver. Bu yanlışlardan sakınanlar içindir. Bu dediğin ne? Yani günah yoktur mu? Allah'a karşı yanlış yapmaktan sakının ve onun huzurunda toplanacağınızı bilin. Evet, değişik. Sayılı günlerde Allah'ı anın demiş. Kim 2 gün içinde ivedi davranırsa üzerine suç yoktur. Kim geride kalırsa onun üzerinde suç yoktur demiş. Sorumluluk bilinci taşıyanlar için böyledir. Allah'a yönelik sorumluluk bilinci taşıyın. Çünkü iyi bilin ki onun karşısında toplanacaksınız. Evet. Sayılı günlerde Allah'ı anın demiş. Her kim acele edip 2 günde dönerse ona günah yoktur. Kim de dönüşü erteleyip daha uzun kalırsa sorumlu davrandığı sürece ona da günah yoktur demiş. Allah'a karşı sorumluluğunuzun bilincinde olun ve huzurunda toplanacağınızı aklınızdan çıkarmayın demiş. Evet. Sayılı günlerde anın demiş.
Kim hemen 2 gün içinde işi bitirirse ona günah yoktur demiş. Bunu geciktirirse, ertelerse sakınıp korunduğu takdirde ona da günah yoktur demiş. Allah'tan korkun ve bilin ki onun huzurunda haşredileceksiniz demiş. Allah'ı anın demiş. 2 günde demiş Mina'dan dön, elini çabuk tutana günah yoktur. Geri kalan da günah yoktur demiş. Sakınanlar içindir demiş. Toplanacaksınız demiş. Evet. Tayin edilmiş belli günlerde hatırlayın demiş. Bu da yani diğer zamanlarda hatırlamayacağız mı? Her kim 2 gün içinde acele ederse günaha girmez demiş. Daha uzun kalan da Allah'a karşı bilincini oldukça günaha girmez demiş. Olun demiş, toplanacağınızı bilin demiş. Evet. Sayılı günlerde Allah'ı anın, yani telbiye ve tekbir getirin manası vermiş bu da. Yani zikire bunlar bu demekmiş. Kim 2 gün içinde acele edip Mina'dan Mekke'ye dönerse günah yoktur demiş. Kim geri kalırsa ona da günah yoktur demiş. Allah'a karşı gelmekten sakınanlar içindir demiş bu. Allah'a karşı gelmekten sakınmayanlara günah mı varmış? Ya da onlar geride kalmayacak mıymış? Evet, toplanacağınızı bilin demiş. Sayılı günlerde Allah'ı anın demiş. Yani tekbir getirin manası vermiş. Kim hemen 2 gün içinde dönerse demiş günah yoktur demiş. Geri kalana da günah yoktur demiş. Toplanacağınızı bilin demiş. Mina'da Tanrı'yı anın demiş. 2 günde Mina'dan dönmek için elini çabuk tutan acele yoktur, günah yoktur demiş. Geri kalanı da yoktur demiş. Evet, döndürülüp toplanacaksınız demiş. Allah'ı zikredin, yani tekbir alın. Tekbir alın. Tekbir alın ne demek ya? Tekbir getirin. Kim 2 günde demiş Mina'dan dönmek için acele ederse üstüne günah yoktur. Geri kalanı da günah yoktur demiş. Toplanacaksınız demiş. Sayılı günlerde anın demiş. Günahtan sakınan bir kimseye acele edip 2 günde bitirse de günah yoktur demiş. Geri kalsa da yoktur. Toplanacağınızı bilin demiş. Bir de sayılı günlerde Kurban Bayramı 2, 3, 4. günleri Allah'ı zikredin demiş. Tekbir getirin demiş. Kim 2 gün içinde aceleyle işini bitirirse ona bir suç yoktur demiş. Tehir ederse de suç yoktur demiş. Muhakkak sonunda ona haşrolacaksınız demiş. Evet. Günah yoktur, yoktur demiş. Toplanacağınızı unutmayın demiş. Allah'ı anın demiş. Evet, günah yoktur demiş. Günah yoktur demiş. Toplanacaksınız demiş. Evet. Sayılı hac günlerinde Allah'ı anın demiş. 2 gün içinde hacı dönmek isteyene suç yok demiş. Geri kalana da suç yok demiş. Haşredileceksiniz demiş. Onun tapısında, herhalde kapısına demek istemiş.
Allah'ı anıp demiş. Özel dualarla zikredin falan yazmış. Döndürüleceksiniz demiş. Tamam. Arafat, Müzdelife ve Mina'da bulunması gereken yerler günlerde demiş. Allah'ı tekbirle anın demiş. <coughs> 2 gün içinde Mina'dan Mekke'ye dönerse ona günah yoktur demiş. Allah yolunu Allah ve kitap ile bulduğu takdirde günaha girmemiş olur. Ne demek bu ya? Evet, toplanacaksınız demiş. Telbiye ve tekbir getirerek zikredin demiş. Evet, isteyene bir günah yoktur demiş. Gecikene de bilerek günah işlemiş sayılmaz demiş. Geciken de bilerek günah işlemiş sayılmaz. Evet, değişik olmuş. Onun huzuruna getireceksiniz demiş. Allah'ı anın demiş. 2 günde acele ederse günah yoktur demiş. Geriye kalırsa da günah yoktur demiş. Toplanacaksınız demiş. Allah'ı anın demiş. Elini çabuk tutana günah yoktur. Kalana da günah yoktur demiş. Toplanacaksınız demiş. Allah'ı tekbirle zikredin demiş. Evet, günah yoktur, günah yoktur, toplanacaksınız demiş. Günah yoktur demiş, günah yoktur demiş, toplanacaksınız demiş. Hacın yasaklarına riayet edilsin demiş. Allah'ı anın demiş, 2 gün içinde acele ederse günaha girmez demiş, uzun kalırsa demiş. Yani daha uzun kalırsa derken istediği kadar kalabiliyor mu bu adam? Günaha girmemiş olur demiş, toplanacağınızı bilin demiş. Sayılı günlerde Allah'ı anın demiş, acele ederse demiş, günah yoktur demiş. Kalırsa günah yoktur demiş. Sayılı günlerde anın demiş. Evet, günah yoktur, günah yoktur demiş. Toplanacağınızı bilin demiş. Evet, huzurda toplanacağınızı bilin demiş. Zikredin demiş. Acele edene günah yok demiş. Kalana da günah yok demiş. Huzurunda toplanacaksınız demiş. Allah'ı anın demiş. Dönmek isterse o günah yoktur demiş. Kalırsa da günah yoktur demiş. Toplanacaksınız demiş. Evet, yoktur yoktur, toplanacağınızı unutmayın demiş. Zikretmek demek tekbir almak demekmiş. Acele ederse günah yoktur demiş. Günah yoktur demiş. Varıp toplanacaksınız demiş. Evet.
Acele ederse günah yoktur. Geri kalırsa da günah yoktur demiş. Toplanacaksınız demiş. Evet, aynı şeyler. Kimin günah yoktur demiş, yoktur demiş, toplanacaksınız demiş. İki günde ecel yoktur demiş, yoktur demiş, toplanacaksınız demiş. Günah yoktur, yoktur demiş, toplanacağınızı bilin demiş. İki günde tamamlarsa demiş sorumluluğu yoktur, ertesi gün sorumluluk yoktur demiş. Yoktur, yoktur demiş. Ondan yana derleneceksiniz. Ne demek ya bu? Bilin ki gerçekten ondan yana derleneceksiniz. Sakının toplanacaksınız demiş. Günah yoktur, yoktur demiş. Toplanacağınızı bilin demiş. Günah yoktur demiş. Bir araya getirileceğinizi bilin demiş. Anın demiş, iki gün içinde günah yoktur demiş. Korunduğu takdirde ona da günah yoktur demiş. Evet, huzuruna getirileceksiniz demiş. Acele ederse de günah yoktur. Geri kalırsa da günah yoktur. Toplanıyorsunuz demiş. Tekbir getirerek demiş, yad edin demiş. İki güne sıkıştırabilirler demiş. Ya böyle yazmıyor da yani adam böyle meal vermiş. Döneceksiniz demiş. Gücümüz var demiş. Ne demiş bu? Halledelim diye vaktinizi başka şeylere harcamayın. Hacca geldik ama buralarda işimiz gücümüz var. Önce onları halledelim diye vaktinizi başka şeylere harcamayın. Kim iki gün içinde acele edip işini bitirir dönerse ona günah yoktur. Ne işi arkadaşım? Ya böyle işmiş yok. Sayılı günlerde Allah'ı hatırlayın demiş. İsteyen iki gün içinde demiş dönmek isterse bir günah yoktur. Geciktirene günah yoktur demiş. Huzurunda toplanacaksınız demiş. Evet, yoktur yoktur demiş. Toplanacağınızı bilin demiş. Tayin edilmiş günlerde hatırlayın demiş. Daha uzun kalırsa da günah yoktur demiş. Toplanacağınızı bilin demiş. Acele ederse günah yoktur. Geride kalırsa günah yoktur demiş. Toplanacaksınız demiş. Acele edene de dönüş erteleyip daha uzun kalırsa sorumlu davrandığı sürece günah yoktur demiş. Huzurunda toplanacağınızı iyi bilin demiş.
2 gün içinde işini bitirip dönmek isterse demiş. Ya işini bitirmek ne demek ya? Yoktur demiş. Allah'ı anın, kim 2 gün içinde acele edip dönerse günah yoktur. Kim geri kalırsa günah yoktur demiş. 2 gün içinde acele ederse günah yoktur demiş. Haşrolunacaksınız demiş bu da. Acele edip 2 günü dönerse demiş, geri kalırsa da günah yoktur demiş. Huzurunda toplanacaksınız demiş. Evet, günah yoktur demiş. Toplanacağınızı bilin demiş. Sayılı günlerde anın demiş. Acele eden 2 gün döner sevabında eksilme olmaz demiş. Toplanacağınızı bilin demiş. İsim oradaki günah diye çevrilen kelime kişiyi sevaptan yani iyiliklerden ve doğal yapısından uzaklaştıran davranış anlamındaymış. Yani isim yoktur. Yani doğal yapısından uzaklaştıran davranış yoktur. Ya bilmiyorum, alaka kuramadım ama. Günahtan sakınan demiş, günah yoktur demiş, günah yoktur demiş, toplanacağınızı bilin demiş. Allah'ı ayrıca anın demiş. Yoktur yoktur, huzurunda toplanacaksınız demiş. Huzurunda haşredileceksiniz demiş. Bir tek burada Süleymaniye Vakfı daha değişik bir mana vermiş burada. Onun dışında genelde aynı şeyler. 3 aşağı 5 yukarı aynı şeyler.